Merhaba kardeşim, hoş geldin Ali Bey. Nasılsın kardeşim ya?
Sen nasılsın, iyisin?
Sağ ol, teşekkür ederim kardeşim.
Evet.
Ne var ne yok, İstanbul'da havalar nasıl kardeşim?
Elhamdülillah. Bu komşu, komşuyla bir söyleşi yapacağız.
Al. Evet bizim evet bizim bu Tuncer Bobinaj, Vestel bayimiz arkadaşımız.
Komşuyu bize tanıtır mısın? Evet.
E, Nizamettin Tuncer. Böyle e, sulama kooperatiflerinin pompa işlerini yapar.
Kendi nerede bunu?
Kendi içeride şu anda çalışıyor. Şu anda çalışıyor.
Geç lan ama içeri doğru geç lan.
Yani Gümüşhacıköy'ün, Gümüşhacıköy'ün, Gümüşhacıköy'ün en kral esnaflarından birisidir.
Hı. Gel.
Kafası çalışan. Bu tarafı çeksene oğlum, bu tarafı çek lan, bu tarafı.
Öyle mi? Tamam.
Ha.
Evet.
Ha.
Selamünaleyküm. Kolay gelsin.
Ha.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Oo Nizamettin Ustam kolay gelsin.
Hoş geldiniz.
Ya komşu seni komşu, komşu,
Merhaba kardeşim, merhaba. Kolay gelsin.
Merhaba, merhaba.
komşu senin reklamını yaptı. Yerlisi gazeteci olmama rağmen bu görevi ben üstlendim.
Sağ ol kardeş, sağ ol. Sağ ol, Allah razı olsun.
Şimdi seni bir tanıyalım burada. Böyle gel bakayım.
Evet. Gel kardeş gel.
Senin komşu değil mi bu?
Tabii Nizamettin Tuncer arkadaşımızın böyle e, tüm böyle e, elektronik işlerde, elektronik aksamlarında, makine işlerinde, sulama kooperatifleri pompa işlerinde Gümüşhacıköy duayeni diyebiliriz.
Mekanik ve teknik.
Mekanik teknik, evet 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 diyebiliriz.
Ben ben kendimi tanıtayım.
Nizamettin Bey sen
Ee, ben e, Amasya Gümüşhacıköy'ün Çetmi Köyü'nden Nizamettin Tuncer. otuz beş yıldır e, Gümüşhacıköy'de esnaflık yapmaktayım. Gümüşhacıköy minimum beyaz eşya sektöründe, sulama sektöründe, bir, bir sürü elektrikli elektronik aletlerinin tamir bakım onarımlarında e, mütevazi olmak lazım.
benden geçiyor.
Elimizden geleni yapıyoruz.
Elimizden geldiği, elimizden geldiği kadar yapıyor, doğru doğru doğru.
He, elimizden geliyor. Memleketi başkalarına muhtaç etmeden, dışarıya paralarını akıtmadan kendimiz bu işleri tolere etmeye çalışıyoruz.
Çok güzel.
Evet.
Sen şimdi aynı zamanda bu şey mi? Bu ne devresi bu?
Şimdi ne yapıyor kardeş ya?
Bu çamaşır makinesinin e, beyni.
Beyin. Beyin de tamir ediyor.
E, yani elimizden geldiği kadar.
Kendi...
Bu da bu da makinenin doktoru.
Aha.
Beyin doktoru şimdi. Beyin, <laughs> beyin yapıyor.
<laughs> Bu ya çamaşır makinesi, bulaşık
Evet. Evet.
Elektronik kart,
makinesi.
Elektronik, elektronik.
evet. Bulaşık makinelerinin, çamaşır makinelerinin, bunların elektronik kartlarını, buzdolabının elektronik kartlarını tamir ediyoruz.
Ha, adamın kendi beyni sakatı hastaneye,
O hastane.
<laughs>
mutfaktaki cihazlar, e, banyodaki cihazlar e, efendim rahatsız olursa burada bakılıyor.
Beyaz eşya doktoru Ali Bey. Beyaz eşya doktoru. Beyaz eşya doktoru.
Elimizden geldiği kadar işte memlekete faydalı insan olmaya çalışıyoruz.
Sağ ol kardeş, sağ ol.
Evet.
Allah razı olsun. Yapıyor da.
Biz de e, şimdi yeni tanıdık. E, Hüseyin Bey'in komşusuymuş. Hüseyin Bey merhaba dedik.
Evet.
Çekim yaptık. Şimdi vereceğiz. Buradan bir şey söyleyeceğim oraya. Şimdi seni izleyecekler.
Valla e,
Dışarıdaki
Beyni
Gümüş,
arkadaşlar <laughs> beyni
bozulanlar değil de makinesinin beyni bozulanlar.
tabii Gümüşhacıköy ve çevresinin hiçbir zaman e, kıymeti ve şeyi bitmez.
bozuldu. Tartışılmaz. Doğru söylüyorsun.
Tartışılmaz. Dışarıdaki e, bütün e, gurbetçilere, bütün gurbetçilere selam söylüyorum buradan.
Eşe dostlara. Ya. Tabii tabii tabii. Genişten al.
Abi.
Geldikleri zaman her zaman gelip bir çayımızı kahvemizi içebilirler.
Ya.
Beyinlerinin bozuk olmasına gerek yok.
Yok, makine makine
Gerek yok, kesinlikle.
<laughs>
yapmamışsa gerek yok. Makineye gerek yok.
Kesinlikle.
Şimdi bir, bir defa selam versinler, çayını yiyip gitsinler.
O zaman
Doğru.
Çayımızı içsinler, selam versinler, mütevazi bir şekilde Gümüşhacıköy'e çok güzel bir hırdavat dükkanı açtık mesela.
Doğru. Doğru. Doğru.
nerede?
Onu ziyaret
Onun haberimiz yok.
O şeyde e, yeni tek, eski tekel binası yıkıldı ya, onun karşısında.
etsinler.
Onun karşısında.
Orayı, orayı da ziyaret etsinler.
Orayı da bir gün ziyaret edelim.
Gümüşhacıköy'e faydalı olmak için uğraşıyoruz.
Tabii tabii. Gümüşhacıköy yatırımlar Gümüşhacıköy için.
Faydalı bir insan olmak için. Bütün yatırımlar Gümüşhacıköy'e.
Evet, oraya bir el sallayalım o zaman.
Evet, evet, evet.
Hadi.
Ha, hadi. İyi günler, iyi günler arkadaşlar.
Görüşürüz. <laughs>
Çok sağ olun.